Evet değerli arkadaşlar, şimdi cep telefonumuza MEB Ajanda'yı kuracağız. 2 dakikada bu işi çözeceğiz. Bir de karekodla girişi göstereceğim. Böylece bir uygulamayı daha tamamlamış olacağız. Giriyor. Şimdi yalnız bu arada arkadaşlar cep telefonumuzun ekran kilidinin devrede olması lazım. Yani ya şekilli ya da işte sayıyla girdiğimiz şey muhakkak ekran kilidinin olması gerekiyor. Şimdi biz kendi kişisel MEBBİS'imize giriyoruz. Yani yönetici olan arkadaşların iki tane MEBBİS şifresi oluyor. Kendi yönetici değil de diğeri kendi kişisel MEBBİS'ine giriyor arkadaşlar. Buraya girdikten sonra biraz aşağıya iniyor. Şurada kişisel bilgiler modülü var. Bu kişisel bilgiler modülüne geliyoruz. Şimdi şurada da arkadaşlar altlarda uygulama şifreleri var. Uygulama şifresine geliyoruz. Burada gözüktüğü üzere arkadaşlar MEB Ajanda'n var. Bir de başka uygulamalarında bakanlık tarafından verilen şifre yetkisi var. Uygulama kullanıcı adı var ve uygulama şifresi var. Genelde uygulama kullanıcı adı TC numarası oluyor. Şunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Şu MEB Ajanda'da bir sıkıntı yok zaten. Bunu kopyaladıktan sonra bunu ya da kopyala desek olmaz tabi. Cep telefonumuza yazmamız lazım. Yapıştır diyecektim ama tabi yapıştıracak bir değil. Bunu cep telefonumuza arkadaşlar birazdan yazacağız. Cep telefonumuza dönüyoruz. Evet arkadaşlar, cep telefonumuza döndük. Ne gördük? Bizim Android ya da iOS'ta programlara indirilen yere geliyoruz. Orada MEB Ajanda diyoruz arkadaşlar. MEB Ajanda dediğimiz zaman onu telefonumuza indiriyoruz. Telefonumuza indirdikten sonra arkadaşlar ilerle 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 ilerle. Burada işte TC kimlik numaranız ve biraz önce ben size kopyalayın dediğim şeyi cep telefonumuza arkadaşlar bakarak yazıyoruz. Sonra giriş yap diyoruz. Bu girişte yaptıktan sonra şimdi arkadaşlar olay cep telefonumuzdaki ekran bu şekilde olması gerekiyor. En başta söyledim. Ekran kilidini muhakkak ayarlamanız gerekiyor. Devrede olması lazım. İşte ya görüntü ya parmak izi ya şekilli. Şimdi şu üst burada işte MEBBİS, e-okul ve DS yazılarımızı şu an görebiliyoruz. Bu sağ üstte bir karekod işareti var. Bir de buradaki ayarlar var arkadaşlar. Burada ayarlara tıklayabilirsiniz. Bu karekod ne işe yarıyor arkadaşlar? Hem pratik bir şekilde girebiliyorsunuz. İkincisi bakanlık başka sizin IP haricinde başka bir bilgisayarda çalışmak istediğin zaman özellikle Fatih projesi dışındaki hatlarda sınırlandırıyor. Bilgilere ulaşmanızı azaltıyor normal masaüstü bilgisayarlarda. Bu karekodla girdiğiniz zaman O sınırlandırılmalar olmuyor. Oradan normal bilgisayarınızdan DYS tarzında tüm ya da MEBBİS'teki herhangi bir kısıtlama olmadan çalışmaya devam ediyorsunuz. Buraya kadar takip ettiniz sanırım. O zaman işinize yaramıştır. Beğenmeyi de unutmayalım. İyi çalışmalar dilerim. Başarılar.